Ben Adil Aldur, öğretmenim. Bu okulda 1986 yılında görev yaptım. Onlarca okumuş aydın insanlar bu okuldan çıktı. Bu okulun yıkılması bir yandan bizi üzdü, bir yandan da sevindirdi. 24 derslik bir okul yapılacak. Daha önce 12 derslik bir okuldu. Ancak bunu dile getirebilirim. İnşallah memleketimiz için hayırlı olur. Nice gençlerimiz, çocuklarımız burada okur. Yani bu otopark güzel bir şeydir ancak okulların oyun sahasının olması gerekir. Daha geniş alanların olması gerekir. O böyle yerlerde okulların geniş alanlara, çocukların daha çok oyun oynayabileceği, etkinlik yapabileceği yerlerin olması çok iyi olurdu. Devletimiz gerçi bunun üzerinde çok duruyor. İnşallah daha sonraki okul, böyle yapılan okullarda etkinlik yerleri, okul oyun saha yerleri olur inşallah.
Evet başkanım, sizin de sanırım okuduğunuz bir okul, Fatih İlkokulu yenisi yapılması için yıkılıyor. Bu konuda önce öğrencilik yıllarınız geçtiği bu konuda bir düşüncelerinizi alayım.
Güzel anılarımız oldu. Burada birçok benden önce ve benden sonra hala okuyan öğrencilerimiz var. Eski bir okulumuz yalnız maalesef altyapının yetersizliği nedeniyle artık depreme dayanıklı olmadığından ve yetkililerin de buna el atmasıyla yeni modern bir okul yapılması bizi sevindiriyor. Hem hüzün var hem de sevinç var. İkisini bir arada yaşıyoruz şu anda.
İlkokulu ben burada okudum. Yani 90 mezunuyum. 92'de ilkokulu burada bitirdim. Fatih İlkokulu'nda. Tabii önceki ismi 65'lerde Devrim diye değiştirilmiş. Sonradan Fatih oldu. Kesin tarihini bilmiyoruz. Ama çok eski bir tarihimiz. Midyat'taki ilk okullardan biridir. Şimdi talepler şu yönde. Aslında hem yerinde taleplerdir. Bir de ikincisi Midyat'taki mevcut turizmin yoğunluğu nedeniyle birçok yerde park sorunu yaşanmaktadır. Şu anda binanın yapılması inşaat aşamasında olduğundan ötürü bir park alanı, iki katlı bir park, otopark yapılabilir. Hem milli eğitimin kaynaklarına bir ek destek olur, okulun ihtiyaçları için. Bu bir ticari zihinle veya düşünceyle değil, bir ihtiyaçtır. Burada yüzlerce aracın park ettiğini düşünün. Gelen insanlar daha rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla tereddütsüz park sorunu yaşamadan ilçemizi gezecekler.
Evet.
Şimdi esnaflarımız için de ayrıca mesela iş yerleri geldiği zaman onların araçlarını park edebileceği, okul çıkışında çocuklarını getirip bırakabilecekleri rahatlık verileceği için ve ekstradan bir kaynak da olur. Hem okul için hem Milli Eğitim İlçe Müdürlüğümüz için ayrıca bir kaynak olur. İhtiyaçlarını gidermeleri için otopark olmasını arzu ediyoruz. Yetkililer daha şu an inşaat aşamasındayken yapılmasını arzu ediyoruz.
Adım Muhammed Ali, soyadım Alpaydın. 4 yıl burada okudum. Buradaki hatıralarım turnuvalarda her zaman bizim sınıf birinci gelirdi. Eski bir okuldu fakat şu anda daha güzel olacağına eminim. Evet, yaptıkları için teşekkür ediyoruz.
Biz daha önce bu okulda okuduk. Babalarımız da bu okulda okudu. Kardeşlerimiz de bu okulda okuyor. Biz bu sıralardan geçtik. Hatıralarımız var bu okulda. Yeni okul yapılacağı için çok mutluyuz, sevinçliyiz. Hatıralarımız var.